Selef imamları bildiğiniz gibi Kur'an'ın, sahih sünnetin, tabiinin ve tebe-i tabiinin yolunu izlemiştir. Ve hiçbir imam muasır alimlerin sözünü aktarmaz. İlkin Kur'an'ın, sünnetin, tabiinin ve tebe-i tabiinin alimlerinin sözünü aktarır. Sonra günümüz muasır alimlerinin sözlerini nakleder. Ebu İshak el-Huveyni böyle diyor. Yani bizler bu edebi, bu terbiyeyi aldık. Biz günümüzün muasır alimlerinden önce imamlarımız olan selef önderlerimizi ne yapar? Zikrederiz. Onların sözünü, onların kavlini aktarırız. Sonra günümüzün muasır alimlerinin sözüyle onları süsleriz demiştir. Burada ilmi bir metot ve bir yol göstermiştir değerli kardeşlerim. O halde değerli dostlar, selefin, ehli hadisin bir ekolü var. Delilsiz ibadet etmezler. Delilsiz yaşamazlar. Hüccetsiz ne bir itikat ne de bir amel asla tespit etmezler, uygulamazlar. Onların hayatında delil çok önemlidir. Hüccet temeldir. Delili olmayan, hüccet olmayan bir amel ve bir ibadet ve itikat asla taşınamaz. İşte bu selefin yoludur. Ehli hadisin yoludur Allah'ın izniyle. Delille değerli kardeşlerim bir mezhebe tutunmak doğrudur. Ancak bir delile dayanmadan mezhepçilik etmek yanılgıdır, hatadır. Biz Müslümanların mezhepten önce sünnete bağlanmakla yükümlülüğümüz olduğunu bilmemiz lazım. Kur'an'ın ve sünnetin kavlini bir kenara bırakarak din gibi görülen mezhep anlayışı kınanmaktadır ve hiçbir imam, hiçbir alim, ilimden nasibi olan bir alim bunları onaylamamıştır. O halde İmam Ebu Hanife olsun, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel hepsi de elhamdülillah sünnete bağlanmaya, sahih sünnetle amel etmeye davet etmişlerdir. Biz demin de söyledik sizlere, Fethül Kadir'in müellifi olan İbn Humam bizzat şöyle demiştir. Bizim sözümüze muanif olarak sahih bir hadis gelirse o sahih hadis bizim mezhebimizdir. Demek ki mezheplere bağlı olan alimler bile sahih hadisin olduğu yerde kendi reylerini veya kendi imamlarının görüşlerini almazlar. Muhammed Yalçın kardeşim ne yaparlardı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hasan sözünü alırlardı. O halde kardeşler, mezhepçilik ümmetin içine sinmiş bir yaradır, bir virüstür. Tedavisi de çok güçtür.
Öyle ki bir mezhebe tutunmak tarih içinde aşırı savunulmuş, ümmeti parçalamış ve bölmüştür. Hanifiler Şafilerden, Şafiler Hanifilerden kız almayı bile birbirlerine yasaklamışlardır. Mezhep birliğini öne sürmüşlerdir. Ve bundan dolayı da değerli kardeşlerim ümmet parçalanmıştır. Bu durum biraz baş ağrıtınca, ümmetin bölünmesine sebebiyet verince Müftü Sakileyn denilen bir insan bir fetva vermiştir. O fetva da şöyle idi değerli kardeşlerim. Hanifilerle evlenmekte sakınca yoktur. Onlar da ehli kitabın hükmündedir. Subhanallah. Yani ehli kitap hükmünde görülmüş Hanifiler, onlar da yani Müslüman hükmünde değil, ehli kitap olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla onlarla da evlenmekte, onlardan kız almakta sakınca görülmemiştir denmiş. Daha büyük bir hataya imza atılmıştır değerli kardeşlerim. Dikkat ederseniz bu fetva kırıcı, incitici ve tahrip edici bir fetvadır. Müslüman olan Hanifiler nasıl oluyor da yani ehli kitap hükmünde kabul ediliyor? Böyle bir fetvayı veren insanın bu vermiş olduğu fetva bile mutaassıpça verilmiş bir fetva değil midir? O halde yani mezhebe bağlılık ve mezhep mutaassıplığı insanları nerelere kadar taşımış, bunları hep birlikte bakınız bu örnekten yola çıkarak öğrenmiş oluyoruz.